Arkadaşlar bu benim ikinci videom. Şimdi bir tane daha oyunumuz var. İsmi de söyle. Söyle bu oyun. Dur açayım. Ama Minecraft değil. Bu. Bu oyun. Ne oynayacağız? İsmi P U B G Mobile. Sizler kok. Yazık. Sanırım osuruğum geldi. Oh be, karakterime bak. beş milyon dolarım var. Bayağı bir para var he. beş milyon param var. Bayağı bir param var. beş yüz milyon tane param var. Bir sürü param var. Yüklesem yüklemesem mi? Ben yükleyeceğim, bu oyun benim hoşuma gitti. Hem de doksan bin yaparım. La. Lan. Dur. Ah deneme oyundan çıktım. Osuracağım sanırım ağzımı. Nasıl osurma? Gerçek hayatta böyle osurulur mu be? Oha osurdum. Lan. Konuşmalı oyun değil. Allah'ım. Lütfen o dediğim oyun çıkmasın. En sevmediğim oyun konuşmalı oyun. Bu konuşma oyunu biraz benziyor olabilir. Bence benziyor. Çünkü ses kaydı yok. Ya. Konuşma oyunun ses kaydı var ama bunun ses kaydı yok. Ama ses kaydı olmadan insanlar konuşabiliyor. Bir tek ben konuşamıyorum. Bir tek ben. üç yüz üç yüz yüz üç yüz yüz üç yüz beş yüz altı bin yüz yedi bin yüz sekiz yüz bin dokuz yüz bin on bin on bir bin on bir iki bin on bir üç yüz bin on bin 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 on bin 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 on on bir değil üç yüz milyar mı? Oha.
O benim adamım ya. Adamları böyle geçiriyor. Adamlarım. Hemen alın şunları. Abi bundan iki tane nasıl? What the? What the what? Sabaha kadar alacağım ben bunu. Bunlar her zaman gelecek. Sabaha kadar bekleyeceğim. Helal tepe. on saat duruyorum ben. Vallahi bitti bu iş. Gene bir sürü olacak. Allah lütfen bir sürü olmasın. Amin. Of benim. Vallahi. Sapıcı. Ya çapıcı çapıcı da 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 da. Öbür videoda o şey var ya Naruto'da diye. Onu alır. Onu çekerim. Yani. Of. Bir sürü karakter var ha. On kişi bile var.
Uf. Uf. Bitti bitti. Allah Allah. Teste arkamdan bir şey alan olsaydı ya. Arkamdan bir şey alsaydılar. Ha oldu. Ha. Ah, oyun tasıyor. Oyun dur. Abi daha çok verme. Abi, abi lütfen bize eyleme. Ondan dolayı. yirmi sekiz lira alalım. Bu da yirmi sekiz. Bunu da alalım. altmış bin doksan yüz.
Kefilsiz, teminatsız. otuz altı ay vadeyle elli bin T L'lik anında tarım kredisi şimdi İşCep'te.
Bu say teste bundan daha daha çok böyle daha bir şey olsaydı. Bu da paracı adamız. Hop. Ne taçıyorsun öyle, benden taşacağını mı zannediyorsun? Abi bak. Yeter lan. Almıyorum ben. Yeter. Yeter. Geç. Değil mi? Değil mi artık? Bitti mi? Ne oldu? Sustum. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Kardeşim ne yapıyorsun? Abi param yok. Param yok. İstersen sokut yerinde kalırız. Tamam abi. Gel hadi. Bu sayede ama biraz silah. Ama burada öldürenler varsa. <coughs> Öldürenler. Bak yanınızda bir tane çocuk var. Bir tane çocuğu öldürmeyeceksiniz. Tamam mı? Tamam mı? Tamam abi. <laughs> Biz buraya para kazanmaya geldik.
kırk dört lira. Of. elli liramız olacak ha, öldü. Kaç tane olacak bu sefer? Of. Dur. O yüklediğim oyun yüklendi mi ya? Yazına değil mi? Ben video bit.